Arkadaşlar, bundan tam 10 yıl önce Wii U konsolları için, yani Nintendo Wii U konsolu vardı. Onun için geliştirilmiş bir Minecraft oyununu ilk kez oynayacağım. Tabii ki bu oyunu arkadaşlar tutup da Nintendo'nun Wii U konsolunu gidip satın almadım. Android'de emülatörü var. Bu emülatör üzerinden Minecraft oynayacağım. Ekranlarınızda görüyorsunuz, kısaca bahsetmem gerekirse Wii U için Minecraft yayınlama ve destekleme süreleri şu şekilde arkadaşlar. İlk yayın tarihi 17 Aralık 2015'te Mojang ve 4J Studio tarafından birlikte geliştirilmiş ve bu tarihte dijital olarak satışa sunulmuş. Fiziksel sürümü ise 17 Haziran 2016'da çıkmış. Fiziksel dediğimiz kutulu arkadaşlar. Tabii ki destek bitiş tarihi de var. 21 Aralık 2018 yılında da desteği tamamen sonlandırılmış. Yani 3 yıl yaşamış Wii U konsolunda. Bu tarihte Minecraft Wii U Edition için son güncelleme yayınlandı. Bundan sonra yeni içerik ve güncellemeler yalnızca Bedrock Edition destekleyen platformlara veya örneğin Nintendo Switch gibi bu cihazlara destek verilmeye başlandı. Şimdi bakalım Android üzerinden Minecraft'ın Wii U sürümü nasıl görünüyor, bunu hep birlikte görelim. Şimdi ben buradan Nintendo Wii U emülatörü olan Cemu'yu açıyorum arkadaşlar ve Minecraft burada görüyorsunuz. Minecraft'ın üzerine dokunuyorum ve bu şekilde açılmasını bekliyoruz. Nintendo Wii U için hiç denemedim hayatımda Minecraft'ı arkadaşlar, onu söyleyeyim yani nasıl neye benzediği konusunda da çok fazla fikrim yok. O yüzden sizinle birlikte ben de yeni görmüş gibi bir şey olacağım. Bu arada kurulum sırasında çalışıp çalışmadığını kontrol ettim arkadaşlar ki o yüzden FPS değerlerine falan baktım, arayüze falan baktım, onları söyleyebilirim. FPS'yi zaten ekranın üstünde 60 olarak görüyorsunuz ve ayarlar, hatta menü kısmı da bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Menü bu arkadaşlar. Tabi burada Türkçe dil seçeneği olmadığını söyleyebilirim. Kurcaladım, çok fazla buralarda durmayacağım. Sadece Play Games diyorum ve offline olarak devam et diyorum. Ben daha önce bir dünya yaratmıştım, oluşturmuştum. FPS'ye falan bakarız diye arkadaşlar. O yüzden survival mod, kolay modda ve diğer seçenekler diye seçenekler var. Burada da dünyayı ayarlıyormuşuz arkadaşlar. Dünya ile ilgili diğer şeyleri ayarlayabiliyormuşuz. Mesela online game falan diye. Böyle. Tamam, neyse. Şimdi yükleyelim dünyamızı. Böyle bir dünyada spawn olduk arkadaşlar. Ben pelerinli bir tane skin buldum Steve'in. Tabi bunu nereden buldun diye soranlar olabilir. Tabii ki Minecraft'ın kendi içerisinde girdiğimizde burada arkadaşlar Options var. Options'tan Change Skin diye bir seçenek var. Buraya girdiğimizde Minecraft'ın pelerinli görmüş olduğunuz gibi Steve karakterleri var. Bunlar değiştirilebilir. İstediğimizi buradan seçip kullanabiliyoruz bu şekilde.
Aynı zamanda Alex'te de aynıları var. Ama diğer skinleri de buradan seçip bir sürü skin var abi. Hangi birini size göstereyim şimdi? Yani bir şekilde bu Minecraft'ı Android'e yüklerseniz, Cemu emülatöründen oynarsanız, bilmiyorum oynar mısınız <laughs> artık. Burada kendiniz gelip bakarsınız. Ben hepsini tek tek gösteremem. Yani bir de grafik ayarları gibi bir ayarları yok arkadaşlar. Yani dünya çankını kendinize göre değiştireceğiniz ya da FPS'yi daha iyi alabileceğiniz şekilde ayarlama gibi özellikleri yok, onu söyleyebilirim. Oyunun kendi sunduğu şeyler neyse o şekilde oynuyorsunuz. Bundan da bahsetmiş olayım. Kısaca şöyle bu dünyada şöyle bir survival oynayacağız. Bir dakika. Şöyle bazen FPS çok düşebiliyor. Bu emülatörün optimizasyonuyla alakalı. Çünkü bu emülatör yeni çıktı arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yani yeniden kastım, hani ilk kez Android'de bir Wii U emülatörü görüyoruz neredeyse. O yüzden bakın mesela şuraları kırarken falan FPS neredeyse 5'lere, 1'lere, 2'lere düşüyor. Yani çok gerçekten efsane FPS düşmeleri yaşıyoruz. Ama yani genel anlamda oynanabilir mi derseniz oynanabilir. Dediğim gibi emülatörün biraz kendini optimize etmesiyle alakalı durumlar olabilir arkadaşlar. Şimdi ben buradan biraz tahta yaptım. Biraz stick yaptım. Tahtayı tamamen hepsini yapayım. Onun dışında buradan bir dakika arkadaşlar, stick yaptık. Çalışma masası yapacağız. Bir tane çalışma masası yapalım. Ve çalışma masasını buraya yerleştirelim. İçini açtık. Buradan hemen kazmamızı alalım elimize. Şuradan şey çıkaralım. Mesela kömür varmış burada. Direkt hemen kömürüm. Allah bir dakika. Oğlum ben şimdi oraya inmeyeyim. Boş ver. Şuradan taşlar çıkartmaya devam edeyim ben. Hiç aşağı inmeyle uğraşmayalım. Yanarız falan arkadaşlar. O yüzden tamam. Şuradan taş çıkaralım biraz. Çünkü taş çağına geçebiliriz. Bunları abi otomatik zıplamayı kapatmak lazım ayarlardan. Kendi kendine zıplıyor enayi. <laughs> Şimdi şu taşlar çıkaralım. Bir şey kırarken evet, yani bir şey kırarken fark edeceğiniz üzere FPS düşmeleri yaşıyorum arkadaşlar. Şimdi 8 tane oldu. Stick'imiz de var 6 tane. Ben bununla bir tane kılıç yaparım arkadaşlar. Şuradan hemen bir dakika. Şuradan kılıç bir tane ver. Taştan kılıç, tamam. Bir tane kazma ver. Bunların yerleri niye birbirinden çok uzak ya? Bir dakika, kazma alamadım mı? Ha, aldım, şimdi aldım. Balta bir tane de yapayım, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şuradan hemen bir baltamızı da bir tane, zaten taşımız varken yapalım. Okey. Baltamızda da şunu bir kıralım, üstümüze alalım. Bir şey kırarken kastığını fark ettim. Siz de muhtemelen fark etmişsinizdir. Şimdi gidelim.
Şöyle, aha mansiyon. Lan. Oğlum <laughs> mansiyonda doğmayız ya. Harbiden mansiyon var arkadaşlar. Şuradan gideyim bir dakika. Mansiyonun girişi nerededir acaba? Ya şimdi ben bunun girişini ararken zaten bayağı bir uğraşırım diye düşünüyorum. Yalnız şu doğa yerleşimleri falan çok tuhaf ya, yerdeki zemin falan. Ayda suya düştük. Evet, biraz kasıyor ama dediğim gibi bu emulator şu an henüz çok yeni olduğu için ondan da kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Bu mansiyon girişi nerede? Burada. Şuradan bir girelim arkadaşlar. Selamünaleyküm diyelim. Muhtemelen ölürüz yani, çok duramayız burada. Çünkü hiçbir şeyimiz yokken mansiyona girme çabalarımız efsaneler arasına girebilir tabii ki. Şimdi şuralara bir bakalım. Diğer şeyler nerede? Baltalı köylüler. Baltalı köylülerin sesi geliyor. Şuradan baksam mı size? Baltalı köylü neredesin? Ses geldi. Ses geldi ama kendisini görmüyorum. Aha bir dakika. Oğlum buradalar. Buradalar, beni bunlar kesin GG'ler. Aa balta. What? Lan lan lan. <laughs> Oğlum kastı. Saldırı sırasında da çok pis kasıyor bu arada. Lan örümcek sen nereden geldin? Örümcek abi. Bu örümcek nereden geldi? Aha burada da var. <laughs> Oğlum biz kaçalım. Burası çok tehlikeli yalnız. Direkt ölürüm arkadaşlar. Bir öleyim hele, ne olacak? Yalnız bak tam moblarla mücadeleye gireceğim. Efsane kasıyor. <laughs> Oha. Eksi. <laughs> Sese bak. Oğlum neyse çıkalım arkadaşlar. Şeyi göstereceğim sizlere. Tekrar Minecraft'ı açayım ben burada. Super Mario dünyası var. Hazır dünyaları da var bunun arkadaşlar. Çok güzel. Yani mesela Super Mario dünyası var ya. Onu mesela gösteririm. Biraz bakmıştım. Yani tekstürü bilmem neleri çok değişik ve çok güzel geldi gözüme. Zaten Mario biliyorsunuz Nintendo'nun markası olduğu için Minecraft'ın içerisine de Minecraft Nintendo'ya böyle bir kıyak geçmiş. Super Mario dünyası oluşturmuş. Şimdi Play Games'ten bir dakika, Mini Games'ten yok, Play Games mesela offline devam et, yeni oluştur. Şurada en altlara doğru inince Bak burada Adventure Time, Adventure Time okuyamıyorum. Fallout World, Skyrim World, bir sürü World var abi ama ben Mario World'ü seçeceğim. Direkt Mario World'ü bir yükleyelim şu şekilde. Bakalım nasıl olduğunu hep birlikte görelim. Dediğim gibi tekstür falan çok hoş yapmışlar ki burada zaten Minecraft Super Mario Edition olarak görüyoruz arkadaşlar. Yüklensin ve bir bakalım nasıl yapmışlar acaba. Ben de hani bir kere girip çıktım sadece, tekstürüne falan baktım. Gerçekten giriyor mu diye dünyaya falan. Evet, gerçekten de giriyor arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok. Şimdi Super Mario diye böyle açıldı. Görüyorsunuz. Dünya bu şekilde arkadaşlar. Tekstür falan çok hoş. Mesela şurada envanterimizi açtığımızda bu envanter arayüzünün görünümleri falan da çok güzel görünüyor gerçekten. Burada ne yaparız bilmiyorum. Yani Mario World'de ne yapılır abi? Mesela şurada okla gösterilen bir yer var. İçine mi gireceğiz bunun? Bunun içine gireceğiz herhalde. Ha, girdik. Ha, tamam. <laughs> Çok iyi. Olmadı. Bir dakika. Geriden koşarak gitmek lazım muhtemelen. Evet. What? Hadi. Kaldım. <laughs> Bir dakika. Zıplayacağız orada herhalde. Tamam. Çıktım sonunda. <laughs> Bir dakika. Bunun içinden çıktım. Tekrar buraya mı gireceğim? Oğlum bu nasıl yapmışlar ya? Gerçekten süper. Güzel ama ya. Şöyle kendimize de bir bakalım. Şöyle kendimize bakalım. Super Mario ile yan yana. Oğlum aşağı düşmeyelim de. Allah, düşeceğim. Düşebilirim. Super Mario. Ama çok güzel arkadaşlar. Şuradan bir ekran görüntüsü çalayım. Belki bunu kapak yaparız. Şuradan çaldık mı? Çaldık. Güzel. Ve diğer karakterlerin heykelleri de var. Diğer karakterlerin heykelleri de var. Şimdi ben buradan bunun içine girmem lazım herhalde arkadaşlar. Dur. FPS'mizi değiştirelim. Şuradan FPS diyorum da birinci şahıs yani. FPS'den kastım o. Şu heykele doğru gideyim. Belki heykelde bir şey vardır ya. Bu arada kasmasa iyi yani. Bak burada çok fazla kasmıyor ama belki mücadeleye girmediğim için veya herhangi bir mobla dövüşmediğim için olabilir şu anda. Minecraft dünyası da Mario dünyası da gerçekten çok hoş yapmışlar ya. Güzel. Gayet sevdim. Şurada portal gibi bir şey mi var? Şu kapıdan geçebiliriz belki. Bir geçelim. Burası portal mı? Başka bir yere gidiyor burası herhalde. Gene Evet, yok, başka bir yere derken yani yukarıya doğru çıktık sadece. Evet, böyle arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Oynamayı düşünür müsünüz? Minecraft Wii U Console Edition'ı bilmiyorum ama yani sonuçta olay bu arkadaşlar diyelim. Ben şimdilik sadece bunları göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Gerisi sizin artık arayıp bulmanıza, nasıl yükleyeceğinize falan onlar size kaldı arkadaşlar. Ben telif yerim diye korkusuyla zaten kanal tehlikede. Video çekemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar hepsi bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenileri unutmayın bu arada. Tabii ki beğeniler çok önemli. Görüşürüz. Hoşça kalın.